Merhaba sevgili canlar. Size bir aklımdaki kişi açılımı yapmak istiyorum. Kameranın açısından dolayı şimdiden kusura bakmayın. Ee, beğenip takipte kalmayı ve etkileşimde bulunmayı unutmayalım. Başlayalım mı? Hemen. Evet, aklımdaki kişi. Bakalım. Şöyle seçelim kartlarımızı. Evet. Evet, bir tane böyle tilki gibi bizi gözetleyen, gözü gece gündüz üzerimizde olan birisi var. Her halimizi takip halinde. Mercek altındayız. Mercek altına at. Evet. Evet, sana gelmek istiyor fakat önünde bir takım engelleri olabilir veya engel konulmuş olabilir. Ee, birçok etrafında kısmetleri de olabilir. Kafası karışmış olabilir ama senin kesinlikle kararlı, sabit bir şekilde, net bir şekilde gelmesini istiyorsun. O kişi de bunun farkında, ne istediğinin farkında ve sen de o yüzden bu durumdan dolayı biraz beklemedesin ve acı çekiyorsun. O kişi de sana acı veriyor, onun farkında, maske takıyor. Aslında kendisi de acı çekiyor. Bu durumdan çok fazla memnun değil. Bir karma söz konusu olabilir. Bir bakalım o karmaya bir kart seçelim. Heh. Şimdi bu karma tabii ki temizlenmesi gerekiyor. Bu durum geçecek, bir haber gelecek ama sanki e, bazı şeyler şifalandırılması gerekiyor önceliğinde. Bir de enerjiye bir bakalım. Evet, enerjimize bir bakalım. E, gözetliyorsun da yani kenarda durmakla olmuyor yani bu işler tabii ki. Emek istiyor, sabır istiyor. Evet, hak ettiğimiz değeri almak istiyoruz. Ve hangi yöne gideceğimize karar verip ve o şekilde artık yol almak istiyoruz. Bolluk, bereket bizimle. Evet, her anlamda mutlu olacağımız bir döngüye, bir enerjiye geçiyoruz arkadaşlar. Tabii ki bu o kişinin niyetinde de olabilir, senin niyetinde de olabilir. Bakacağız. Sonuçta bazı enerjiler karşılıklı olduğu için sizden ona, ondan size de yansıyanlar da olabilir. Ben hissettiğimi size yorumlayacağım. Evet, sen çok değerlisin aslında. Çok çok değerli bir insansın. Romantizm yaşanmak isteniyor. Duygular karşılıklı. Bunu unutma. Tutku da var. Fakat bir takım şeyler için sabredilmesi gerekiyor.
Yani senin veya onun e, sabretmesi gereken bazı durumlar olabilir. Belki maddi durumla ilgili önünüzdeki engeller olabilir. Bir dönüşüm zamanı, belki de şöyle bir kendinize biraz zaman verip biraz bazı şeyleri e, farklı açılardan bakabiliriz. Bir affetme söz konusu, yani karşı taraf e, sizden affetmenizi bekliyor olabilir. Veya siz onu affetmek için bir adım atmanız gerekiyordur. Fakat şu anda iletişimde bir bozukluk var. Karşılıklı olarak bir soğukluk, iletişimde bir e, soğukluk var. E, arada bir küçük bir ayrılık da olabilir, bir soğukluk da olabilir. Dedikten sonra şimdi bakalım. Aşk kartlarımızla devam edelim. Aşk olsun, şifa olsun diyelim. Aşk ve şifa olsun. Evet, seçtik, hemen bir bakalım. Evet, şu anda sabretmeniz gerektiğine dair kartımız çıkmıştı. Şu anda aranızda bir soğukluk olabilir fakat e, onu beklemeniz gerektiğine dair bir mesajımız var. Evet, ayrılıktan dolayı bir beklemedesiniz. Kartlarımız da bunu gösteriyor. Ve onunla romantik bir yolculuk olabilir. Belki bir araya geliş olabilir. Uzaktaysa, birbirinizi göremiyorsanız birbirinizi görmek için de olabilir. Hadi bakalım, öyle bir şey olursa lütfen yazın yorumlara. Biraz daha konuşturalım. Bakalım bu sefer bir konuşsun bakalım. İçini döksün bakalım. Hadi bakalım. Karşımızda olsa bize neler söylemek isterdi? Bakalım. Evet. Diyor ki sana çok aşığım. Bak sen. O zaman duygular saklanıyor mu acaba? Bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek diyor. Hadi bakalım, öyle de olsun. Sen benim ruh eşimsin. Bizi zorlayan hep karmalarımız. Evet, ar- arada karmalarımız olabilir. Bu karmalardan kaynaklı aranıza bir ayrılık, bir soğukluk girmiş olabilir. E, affedilme gibi bir istek var. Sizin veya karşı taraftan olabilir bu istek, bu niyet. Birbirinizi şu anda stalkluyorsunuz ve izliyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Evet, gördünüz mü? Seni çok merak ediyorum diyor. Birbirinizi çok mu merak ediyorsunuz? Evet, küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım. Yanılmışım. Böyle küçük yalanlar olmuş sanıyorum. Evet, kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki. Wow, ne kadar güzel. Evet, egosunu yenemiyormuş. Bu egolar, egolar. Hatalıysan hatalı olduğunu söyleyip karşına çıkması gerekiyor. Kimse kim. Özür dilemesi gerekiyorsa özür dilemeli. Evet, hak ettiği, hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm diyor. Evet, seninle olmak için herkesle savaşırım. Son bir kart daha seçelim buradan. İnsanların sözlerini ve yorumlarını kafama çok takıyorum. Dedikodular da var. Hani önde engeller var demiştim ya. Ama e, yine her şey sizde bitiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Biraz daha konuşma kartları, mesajlardan alalım kartlarımızdan. Bakalım bizlere ne gibi mesajları var. Ah, bu attı kendine. Çekip gitmemek için bir sebep var. Başından beri birbirimize aittik. He, hanginiz çekip gittiniz? Bakalım. Fark ettim ki kimseyle asla bu kadar gerçek bir bağım olmayacak. Çünkü sen daha önce tanıdığım herkesten farklısın diyor. Wow. <laughs> Evet. Benim tarafımdan sevilmek istediğin kadar kendini de sev diyor. He. E tabii herkes önce kendini çok sevmeli ki karşısındaki insan da o şekilde sevmeli. Bu böyledir arkadaşlar. Fre- Ama o frekanstaysanız, hangi frekanstaysanız karşınızdaki insanlar da bunu size yansıtır. Hiçbir zaman unutmayalım. İlk karşılaşmamızda gözlerim seni tanımadan kalbim seni tanıdı diyor. Bir ruh eşi bağlantısı olabilir. Onu söylemek istiyorum buradan. Evet, devam edelim. Haleti ruhi, ruhi, ruhiyeden de kusura bakmayın sesimden dolayı. Kart seçelim. Evet. Bakalım. Hmm, aranızda bir kaos, bir tartışma yaşanmış olabilir. Arada bir iletişimle ilgili sıkıntılar var ama iletişim bekleyen sizsiniz. Ee, geceleri özellikle çok fazla düşünüyorsunuz. Hatta atılan mesajları tekrar tekrar okuyor olabilirsiniz. Ee, diyorsunuz ki yani bu şeyler, aramızdaki soğukluk, sıkıntılar artık bitsin. Kalpten kalbe sohbet edelim. Evet. Birbirinizi özlüyorsunuz, onu söyleyeyim. O sizi hayal ediyor.
Ve siz de onu düşünüyorsunuz, özlüyorsunuz. Karşılıklı yani. Bir yalan olmuş, bir yalan söylenmiş. O yalan üzerine de maalesef bir uzaklaşma olmuş. Ve siz de beklemede görünüyorsunuz. Devam edelim bakalım ne olacak. Sen onun için çok değerlisin. Çok değerlisin. Bunu lütfen unutma. Çok kıymetlisin ve değerlisin. <clears throat> Dedikoduları boş verin. Çok fazla konuları konuşmayın. Bir takım gizli işler çevrilmiş olabilir. Biraz geri çekilin. Aa, kartlar durmuyor. Ve adalet yerini bulacak. Siz sadece biraz geriye çekilin. Hiçbir şey yapmayın. Kendinize zaman ayırın. Kendinize enerjinizi saklayın. Sessiz olun. O zaten e, vakti geldiği zaman da size kavuşmak için elinden geleni yapacak ve size sıkı sıkı sarılacak. Evet, bu kadardı. Umarım uyumlu olmuştur. Uyumlu olanları lütfen sevgiyle alıp kabul edelim. Ee, ve beğendiyseniz de bir beğeni, takip de etmek isterseniz takip et, etmenizi rica ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun sevgiler.